Arıcılıkta ülke olarak e, hastalıklarımızın en büyüklerinden birisi de arılara vitamin, ilaç vermek. Adam sanki arıyı böyle şey zannediyor. İnsanla yani bana limon iyi geliyor, ona da iyi gelir. Bana şu iyi geliyor, bu, buna da iyi gelir. E, bir hastalık var. E, Muğla'ya gittim de yaklaşık iki yüz elli kilonun üstünde dört çuvaldı. E, kek yaptırdım. E, yüz kilo falan da e, yeni invert kek yapmışlardı. E, fondant kek, pardon, invert diyorum. O da kaynatılıp yapıyor sonuçta. Invert ediliyor şurup. E, fondant kekin yapılışı Ali Şekerli abinin şeyinde vardı. E, çok az suyla yapılıyor ve yüz on sekiz dereceye geçmemek gerekiyor. yüz yirmi dereceye geldiği zaman yanıyor zaten, karamelleşiyor. Şimdi e, kekçiyle anlaştık. Ve sadece şurupla yapacaksın dedim. Maya katacaksın dedim. Çünkü maya katılmadığı zaman bu kekler taş gibi oluyor. E, ekmek mayasını kattığın zaman yumuşacık oluyor. Bunun haricinde hiçbir şey istemedim ama şimdi orada e, hesabı gördük, çıktık. Şimdi geldim baktım burada e, kekte bir koku var. E, normalde bu koku olmaması lazım. E, bunlara vitamin katmış. Adamlarda hastalık. Sen şimdi gittiğin zaman bir malzemeciye, kekçiye direkt ne katacağız içine? Şimdi siz çoluğunuzla çocuğunuzla yaşarken veya e, ömrümüz boyunca yani bu çocuğa şu vitamin iyi olur, bu ilaç iyi olur veya ben şu vitaminden yiyeyim diyor muyuz yani? Arı e, doğal hayatında bu vitaminleri bulabiliyor mu? Antibiyotikleri, e, antibiyotikleri bulabiliyor mu? Bunun için bana malzemeciler çok kızıyor. Ya çünkü en büyük örneklerimizden bir tanesi Almanya'da arıcılık yapan arkadaşlarımız var. Hiçbirisi ne vitamin kullanıyor ne ilaç kullanıyor. Ama bize geldiği zaman her şeye adam e, bu varroaya iyi gelir. Ya ilaç ruhsatın var mı diyorsun. İşte e, yem katkı madde. O zaman niye varroa için bunu hemen e, üstüne varroa ile alakalı şeyler yazarak bunu e, insanlara veriyorsun? Sonuçta tek başına o bir işe yaramıyor. Yardımcı olarak kullanılır ama sonuçta insanların parası boşa gidiyor. Dolayısıyla e, bu gittiğimde e, veteriner hocasıyla görüştük, Ali hocamla. Dedi ki bazı mineraller dedi e, arının e, kanatlarını sertleştiriyor. Bu kalsiyum minerallerini bahsetti. Ve arının dedi ömrü azalıyor. Kanat parçalandığı zaman e, esnek olsa parçalanmayacak. Sertleştiği zaman kanat parçalanıyor ve arı uçamıyor. Ömrü bitti. Şimdi başka arkadaşlarla konuşuyorum. Bu ilaç işte arıyı kudurtuyor. Ya şimdi kudurmak iyi bir şey mi? Yani şimdi sen kudursan iyi bir şey mi bu? Veya çoluğun çocuğun kudursa iyi bir şey mi?
Yani arının ömründen çalıyoruz. Kimse yani bunun farkında değil. E şimdi diyor ki benim arının şey açıldı, yavrunun üzeri açıldı. Tabii sen arının arıya yaptığın yüklemeleri, doping iyi bir şey mi? Yapıyorsun, yapıyorsun, adamı çökertiyorsun. Arı da, hayvanlar da, böcekler de böyle. E şimdi doğal şeyine bırakmıyoruz. E, haline hiçbir şey bırakmıyoruz. Adam diyor ki benim kovanım terk ediyor. Sürekli terkler oluyor. E bende niye olmuyor? Bende bir tane terk yok. E, varova ilacını adam her şeyi kullanıyor varovaya diye. E sen kovana yüklemedik ki, sokmadık bir şey bırakmadın ki. Arada ondan rahatsız olup çekip gidiyor. E şimdi bunları söylediğimiz zaman malzemeciler, ilaççılar e, bana düşmanlık yapıyor. Hani beni sevmiyor. Beni kimse sevmek zorunda değil. Ama doğru oturup, eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bunu yıllardır bu tür şeylerin mücadelesini veriyoruz. Adamlar yani şimdi böyle gittiğim zaman, gördüğüm zaman yani ya katkısız hiçbir ürün vermiyor arıya. Ya arının senden istediği ihtiyacı varsa şurup vereceksin, şeker vereceksin. Varova mücadelesini yapacaksın. Bitti. Başka bir şeye ihtiyacı yok ki. Uzun süredir bu şeyi yapmak istiyordum. Yani al, bak adamdan vitamin istemememe rağmen, çünkü bu renk, bunun rengi bu şekil olmaması lazımdı. Yani yeşil şurupla yapması gerekiyordu. Vitaminli şurubu bile kabul etmiyorum ben. Çünkü yani hastalık dedim ya, yani baştan sona bu hastalık. Katkısız hiçbir şey yapmıyoruz. Yani biz tekrar söylüyorum, biz şimdi hayatımızda ya bu iyi gelir diye ilaç alıyor muyuz? Yani ben ileride hasta olurum diye herkes gidip iğne yaptırıyor mu kendine, antibiyotik yaptırıyor mu? Veya ya bu iyi geliyor, ben vitamin takviyesi alayım dediğin zaman sonuçlar nereye gidiyor hiç düşündük mü? Dolayısıyla kolay kolay bırakılacağını zannetmiyorum ama biz doğruları söyleyelim. Ee, bugün e, iki bin yirmi birin Nisan'ın, bugün ayın yirmisi, daha Mart dokuzu iki üç gün sonra olacak. İlk defa bugün arılarımı açıp bakabileceğim. Aylardır bu yıl hiç açı, kovan açıp bakamadık. Şimdi arıları, kekleri taşıyordum arabadan. Bir kısmını getirdim buraya. Şimdi onları istifleyeceğim. Daha arabada var. Bunlar da bize yetmeyecek bu sene. Tekrar gittiğimde bir tur daha alacağım.